Şimdi geçenlerde evet yurt dışından geldiğim sabah Gümrük TV benimle bir röportaj yaptı. Daha önceden bildirilmişti bu konu. Şimdi oradaki söylediğim sözler LinkedIn'de baktığım kadarıyla evet bazı gümrük müşavirlerinden eleştiriler geldi. Neden bizi eleştiriyorsunuz? Neden gümrük müşaviri bu kadar önemli ve yetkili midir gibi. Aslında olmasını istediğimiz yer orası. Gümrük müşavirliği hakikaten çok önemli bir meslek. Güçler dengesi oluşması için zaten şart. Birileri demeyelim, meclisimiz tabii ki bir kanun çıkartıyor. Bu kanunun uygulamacıları olarak gümrüğü ve yani gümrük kanununa göre kurulmuş teşkilatı, kamu birimini oluşturuyor devletimiz. Şimdi peki bu her şey birbirine uyumlu mu acaba diye de tabii ki mükelleflerin haklarını korumak için de gümrük memurunun canı istediği şey kanun değildir. Memur da kanunla kendisine verilmiş yetki doğrultusunda hareket etmek durumundadır. Bunun için de gümrük müşavirliği müessesesi yine kanunla oluşturulmuştur. Fakat bunların hepsinin birbirine bağlı olarak hareket etmesi tabii ki tek düzeliği getirir. Bu sefer istenilen güç dengesi oluşmaz. Aslında yasayı uygulayıcıların karşısına aynı avukat gibi, yani yoksa tek bir şekilde hakim olurdu ama değil, bunun devlet tarafında, kamu tarafında savcısı var, mükellef tarafında da veya hakların korunması tarafında da avukat var.
Aynı şekilde bunun güç dengesinin hukukta olduğu gibi gümrükte de, gümrük hukukunda da veya gümrük kanununda da korunması amacıyla tek düzeliğin oluşmaması açısından tabii bir kanun yapıcı var, meclisimiz. Bunu uygulamakla sorumlu yine gümrük birimleri, kamu teşkilatı var. Bir tarafta da mükellefin hak ve konularını savunmak üzere de gümrük müşavirliği birimi var. Şimdi gümrük müşavirliği hakikaten çok önemli, önemli bir meslek ve bunun bir sürü prosedürleri var tabii. Yani bir kere yüksek okuldan mezun olmanız gerekiyor. Yani üniversite ve her okulda değil. Bu yine kanunla veya yönetmelikle mutlaka belirlenen şey. Yıllarca stajlar yapılması gerekiyor. Sonra imtihanlar, işte yazılı imtihanlar, sözlü imtihanlar ve ondan sonra da belgeyi alan kişilerin bu belge doğrultusunda ticari faaliyet yapabilmesi için de Gümrük Müşavirliği derneklerine kayıt olmaları gerekiyor. Şimdi her şey güzel, güç dengesi oluştu. Yani bir tarafta savcı diyebileceğimiz gümrük memurları, müdürleri, muayene memurları, işte her konuya bakan idari amirleri, büyük bir kamu teşkilatı oluştu. Bunun her şeyin doğru gitmesi için de artı bir gümrük müşavirliği birimleri oluşturuldu. Peki ne kadar güzel. Ben neye karşıyım, niçin, neyi eleştiriyorum, bunu anlatabilmek de tabii ki isterim. Ben şöyle diyeyim, doğada birçok renk var. Gökkuşağı var. Bir de siyah ve beyaz var. Şimdi kanun pek gökkuşağı tabir edilecek şekilde değildir.
Siyahtır yazılar ve beyaz bir zemin üstüne yazılmıştır. Şimdi kanun neyse, yönetmelik neyse bunlar uygulanmak durumundadır. Şimdi miş gibi, muş gibi, öyleymiş, sanki yapıyormuş gibi hareket etmek benim tamamen karşısında olduğum sadece bir algı yönetimi olup gerçekte var edilemeyen veya olmadığını gördüğünüz şeylerdir. Diyorlar ki benim için evet gümrük müşavirliği derneklerine bazılarına kızıyorsunuz. Evet, çünkü dernekmiş gibi hareket ediliyor. Ha, bu imkanı kim veriyor? Tabii ki kanunen Ticaret Bakanlığı'na bağlı Gümrükler Genel Müdürlüğümüz bazı derneklere Dernekler Kanunu'na uyum sağlayana kadar, bundan neredeyse 10 sene önce çıkmış Dernekler Kanunu'na uyum sağlayana kadar bu derneklerin faaliyetlerini sürdürmesine izin verdi. Şimdi peki güçler dengesi acaba oluşmuş oldu mu? Hayır. Gümrükler Genel Müdürlüğü'nün iki dudağının arasında bir gümrük müşavirliği derneği olamaz. Bir sivil toplum kuruluşu değil. Ne seçimleriyle, işte üyeleriyle, üyeler zaten mecburi. Oraya üye olmak zorunda. Görevini yapabilmek için oraya paralar vermek zorunda. Bütün gümrük müşavirleri ve sonuçta bir anda faaliyet durdurulabilir. Bakanlık veya genel müdürlük derse ki ben artık sizlerin dernekler kanununa uygun olmasını istiyorum. Bildiğim kadarıyla dernekler kanununa uygun iş yapan bir tane veya iki tane şehrimizde sadece Gümrük Müşavirliği Derneği var. Geri kalan hepsi aman biz dernek olmayalım, aidatları toplayalım, ne seçimlerimiz belli bir yönetmelik dahilinde olsun, ne giderlerimiz belli bir şeylerin kontrolünde olsun şekliyle hareket ediliyor. Ve bu hareket güçler dengesini tamamen sıfırlıyor. Ya bu sefer de bir müşavirlik gücü veya işte gümrük müşavirliği gücü olmuyor. Sadece gümrük ne yaparsa aman onu onaylamak için yaptığınız doğrudur, nasıl isterseniz veya yorumlamalarınız doğrudur gibi hareket eden bir Gümrük Müşavirler Derneği oluşuyor. Şimdi sadece bu demin dediğim gibi miş gibi muş gibi bir hikaye. Bir gümrüğe senin uygulaman yanlış diyebilecek, sen kanuna uy diyebilecek bir halde olduklarını kesinlikle düşünmüyorum. Maalesef çünkü daha başta kuruluşlarında bu imkan yok. Neden işte ben karşıyım? Bunu açıklamış oldum bu durumda. Çünkü güçler dengesi oluşmuyor. Ortalarda kalmış bir aslında hani kulağınızı, elinizi, her şeyinizi kaptırmışsınız ama sizden beklenilen bir gümrük müşaviri olmanız ve gümrüğün yaptığı hataları, yanlışları gerekli yerlere duyurmanız, bilgilendirmeniz, bu hatadır demeniz, bu yanlıştır demeniz için vardır. Bu dernekler sadece bir müşavirin çıkıp bu yanlıştır demesi belki kendi çıkarı için olabilir, kendi avantajı için olabilir ama bir derneğin veya binlerce gümrük müşavirinin birlikte kararıyla Gümrükler Genel Müdürlüğü'ne bakın siz hata yapıyorsunuz, şurada yanlışsınız diyebilecek bir hali olması gerekir Gümrük Müşavirler Derneği'nin ama böyle bir hali yok. Çünkü anında karşısından cevap seni kapatırım. Bütün avantajın engellenir.